Selam dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncuları Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in kayak çekimlerinden muhteşem kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Bu görüntüleri sizler için paylaşmak istediğim kamera arkası dizimizin iş bölümlerinden çekilmiş bir sahne arkadaşlar. İşte o sahnelerin kamera arkasını sizler için paylaşmak istedim. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in samimi görüntülerini sizlere aktardım. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir çiftini seviyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.